Sabah kalktım tavukları yemlemeye gittim. Baktım 3-4 tane yumurta var. Birinde böyle ay yıldız şeyini gördüm, resmini gördüm. Böyle kaldırdım getirdim. Yani hayret ettim. Bunu millete gösterdim. Herkes şaşkına döndü. Nasıl böyle bir şey olur diyor. Yani bunu sen şekil verdin dedim. Allah'ın şeyi yani.
Hı hı.
Tavuk aldım getirdim.
Geldiniz mi?
Böyle bir şey denk gelmedim yani.
İlk defa oluyor.
İlk defa oluyor.
Böyle bir şey.
Tavukları 3 yıldır besliyorum. Normalde seviyorum, 3 yıldır besliyorum.
Hı hı.
Ben doğayı seven bir kişiyim.
İlk defa da böyle bir şey değil.
İlk defa böyle bir şey geldi.
Ne yapmayı düşünüyorsun yumurtaya?
Vallahi saklamayı düşünüyorum.
Anı olarak mı kalacak?
An olarak alması lazım. İşte bu boya değildir. Bu kendi Allah'ın bir şeyidir. Allah Teala böyle bir çerçeve işte şey yapmış. Böyle bu ay.
Sen de çok şaşırdın ilk başta.
Ben şaşırdım yani. Böyle bir şey nasıl olur? Yani bu böyle şeyle yapılacak şey değil yani.
Çok güzel bir resim olmuş.
Evet.
Etrafında da daire var. Sanki bulutlar var gibi.
Aynen öyle. Böyle arkası böyle.
Hı hı.
Böyle önünde ay yıldız.
Etrafında bulutlar var gibi.
Etrafında gördüğünüz gibi işte daire şeklinde ortasında ay yıldız var.